Sevgili izleyicilerim merhaba, ben Ertuğrul Sevim. Bugün 10 Şubat 2021. Osmanlı Devleti'nin 34. hükümdarı Sultan II. Abdülhamid Han'ın vefat günü. Daha önce bildirdiğim gibi çarşamba günleri yayınladığım videolarda siyasi tarihten biraz daha uzak sohbetler gerçekleştireceğimizi belirtmiştim. Yine burada tekrar etmiş oldum. Şimdi Sultan II. Abdülhamid Han'ı kısaca tanıtan bir videomuz var. Onu da beraber izleyelim. Sultan II. Abdülhamid Han'ın babası 31. Osmanlı Padişahı ve Tanzimat Fermanı ile bilinen Abdülmecid Han'dır. Annesi Tiri Müjgan Kadın Efendi'dir. Sultan Abdülhamid 21 Eylül 1842'de İstanbul'da dünyaya geldi. Sultan Abdülmecid'in 8 erkek çocuğundan yaşça ikinci sırada yer alıyordu. Kendisinden büyük abisi Murat Efendi bulunuyordu. Sultan Abdülmecid'den sonra veliaht olarak kardeşi Abdülaziz bulunuyordu. 26 Haziran 1861 tarihinde Sultan Abdülmecid vefat edince yerine kardeşi Abdülaziz Han geçti. 1876 yılına kadar tahtta kaldı. Abdülhamid Han aslında tahta geçmesi beklenmeyen bir şehzadeydi. Amcası sağlıklı ve kendisinden büyük bir abisi Murat Efendi bulunmaktaydı. Nitekim Abdülaziz Han darbe ile tahttan indirilip şehit edilince yerine 5. Murat tahta geçti. Ancak o da akli dengesinin yetersizliği yüzünden 93 gün sonra tahttan indirilince 31 Ağustos 1876'da 34. Osmanlı Padişahı ve İslam Halifesi olarak Osmanlı tahtına oturdu. 1876-1909 yılları arası 33 sene Osmanlı tahtını yönetti. Bu dönemde Osmanlı büyük bir borç batağında ve çalkantılı bir dönem geçiriyor ve Avrupa tarafından hasta adam olarak nitelendiriliyordu. Nitekim Abdülhamid Han tahttan indirilene kadar devleti 33 yıl daha ayakta tutmayı başardı ve bu dönemde hasta adam iyileşmeye başladığı gibi borçlarını da ödüyordu.
Sultan II. Abdülhamid Han sıra dışı bir Osmanlı padişahıydı. Gerçekten çok zor bir dönemde tahta çıkmıştı. Ama bu zorlukların üstesinden gelmiş biriydi. Mesela biz Fatih Sultan Mehmet'i, Kanuni'yi çok fazla överiz. Yaptıkları fetihler, Osmanlı ve İslam'a kazandırdıkları değerler gerçekten çok büyük başarılardır. Ama bakarsak Fatih'in de Kanuni'nin de ondan önce gelen babaları düzenli ve gırtlağa kadar dolmuş bir hazine bıraktılar oğullarına. Tabii yanlış anlamayın, burada Fatih ve Kanuni'yi küçümsemiyorum. Onlar da aldıkları emaneti aynı şekilde üzerine katarak devrettiler. Ama Abdülhamid döneminde amcası şehit edilmiş, abisi yaşanan hadiselerden dolayı aklını yitirmiş, Osmanlı gırtlağa kadar borç içerisinde iflasını açıklamış ve en önemlisi karşısında kahpe bir düşman var. Yalan ve iftira atan, olmayana oldu gösteren sinsi bir düşman. Fatih, Kanuni devrindeki düşman bile mertti. Çıkar ordusuyla savaşırdı. Mesela bakın son Doğu Roma İmparatoru Konstantin. Osmanlı'ya göre ve hatta Abdülhamid'e göre bir kahramandır. Ölene kadar dini inancını yitirmemiş ve savaşırken surların dibinde ölmüştür. Ne kadar yanlış bir dini inanca sahip olsa da mertçe bir ölümdür. Bakın 1909'da Abdülhamid Han'ı tahttan indirdikten sonra 6 yıl sonra 1915 Çanakkale Muharebesi başlayacaktır. Hükümet İstanbul'dan kaçmaya hazırlanıyordu. Balkan Savaşları'nda Selanik'in kaybedilmesinden sonra tekrar İstanbul'a getirilen Abdülhamid, İstanbul'dan kaçmak isteyen İttihatçilere bakın nasıl bir cevap veriyor. Hazreti Fatih bu beldeyi küffar elinden fethettiği zaman Bizans İmparatoru Konstantin kaçmayıp harp ede ede yıkılan kalelerinin altında can vermek kahramanlığını göstermiştir. Biz Fatih'in soyu Konstantin'den aşağı kalamayız. Zat-ı şahane biraderim Mehmet Reşad'a bağlılığımı arz ediniz. Şuradan şuraya kımıldamasınlar. Görüldüğü gibi düşmanın dahi merti gerekli. İşte Abdülhamid Han da düşmanlarına karşı böyle mert bir sultandı. Mesela Abdülhamid Han'a karşı gerçekleştirilen Yıldız suikastinden biraz bahsedelim. Sultan Abdülhamid Han saltanatı boyunca düşmanlarını adeta inim inim inletti. Neredeyse dünyanın düzenini, kafirlerin planlarını başlarına yıktı. Ne oldu böyle olunca? İşte mertlik dedik ya, düşman yine hainliği seçti ve Abdülhamid Han'a yine suikast planı tertip ettiler.
Avrupa'da İsviçre'de Ermeni komiteciler Joris isimli bir suikastçıyı bu iş için kiraladılar. Yine bu işin arkasında İngiltere olduğu söylenir. Neyse, Joris İstanbul'a geldiğinde Sultan Abdülhamid Han'ı takip etti. Ona yaklaşabileceği tek yer Cuma namazı çıkışı olduğunu fark etti. Birkaç ay sonra sultanın Cuma selamlığına katıldı ve camiden çıkıp arabasına binme süresinin 1 dakika 42 saniye olduğunu hesapladı. Bu rakam birkaç saniye dışında hiç değişmezdi. Joris Viyana'ya gitti ve bir at arabası yaptırıp parça parça onu İstanbul'a getirtti. İçine 80 kilo patlayıcı yerleştirdi. 21 Haziran 1905 günü Sultan Cuma namazından çıktı. Tam arabasına yürüyecekken Allah'ın bir lütfu mu desek Şeyhülislam Cemalettin Efendi onun önünü kesti ve kısa bir sohbet gerçekleşti ayaküstü. İşte bu anda patlayıcı infilak etti. Birçok asker ve halktan da ölenler oldu. Bu ana şahitlik edenler sultanın hiç tedirgin olmadığını, olay karşısında sükunetini koruduğunu ve ata binip saraya gittiğini anlattılar. Daha sonra Joris yakalanarak zindana atıldı. Onu sorgulamak üzere Sultan Abdülhamid yanına gitti. Artık ne konuştuklarını bilmiyorum ama Sultan Joris'i affetti ve cebine 500 altın verip gitmesine izin verdi. Sultan Abdülhamid Han öyle bir dehaydı ki onu öldürmeye gelen terörist Joris bu saatten sonra Sultan için çalışmaya başladı ve yıllarca Avrupa'dan kendisine faydalı bilgiler gönderdi. Sultan Abdülhamid'i anlamak aslında her şeyi anlamak olacaktır. Şair Necip Fazıl böyle söylüyor. Bu yüzden Sultan Abdülhamid'i anlamak ve tanımak için en yakınlarından birisi olan Tahsin Paşa, Yıldız Sarayı Hatıraları isimli kitabında Sultan'ı şu sözler ile tasvir ediyor. Sultan Hamid orta boylu, cevval bakışlı, gür ve kalın sesliydi. Hafızası pek nadir insanlarda bulunabilecek kadar kuvvetliydi. Keskin bir zekaya sahipti. Hükümdar olmak için yetiştirilmemişti. Diğer hükümdarlarla mukayese edilemeyecek kadar az eğitim görmüştü. O kuvvetini tecrübelerinden alırdı. Bu itibar ile cidden zengin denilebilecek bir hazine-i tecrübeye sahipti. Görüştüğü kimseler üzerinde etkili nazarıyla, uyanık zekasıyla bir tesiri mahsus bıraktığına şüphe yoktu. Elçilerin ve yabancı misafirlerin bu hususta birçok riyasız şehadetleri olmuştur. Sultan Hamid vücutça zinde ve çevikti. Tembellikten hiç hoşlanmazdı. Zerafete tutkundu. Temiz ve itinalı giyinerek hayatta bir düzen ifade ettiğini söylerdi.
Sultan Abdülhamid'in saltanat dönemini anlatmakla bitiremeyiz. Videomuzu bitirmeden önce kendisini tahttan indirenler pişmanlıklarını bazen sözlerle, bazen de şiirlerle dile getirdiler. Bugün 10 Şubat 2021. Sultan Abdülhamid Han'ın 103. ölüm yıl dönümünde kendisini rahmetle anıyorum ve mekanının cennet olmasını diliyorum. Ben sözlerimin sonuna geldim. Videomun son bölümünde onu tahttan indirenlerin pişmanlıklarını dinleyerek bitirelim. Giden semerciyi derler, bulur muyuz şimdi? Ya böyle kalfa değil, basbayağı muallimdi. Nasıl da kadrini vaktiyle bilemedik, tuhaf iş. Semer değilmiş o rahmetlininki, devletmiş. Sultan Abdülhamid Han'ın hal edilmesi kararını destekledim. Ancak 6 ay sonra anladım ki Abdülhamid'in siyasetteki ağırlığı bütün meclise denk ve hatta meclisten fazlaydı. Padişahım gelmemişken ya da biz, işte geldik senden istimdada biz. Öldürürler başlasak feryada biz, hasret olduk eski istibdada biz. Tarihler ismini andığı zaman sana hak verecek hey koca sultan. Bizdik utanmadan iftira atan asrın en siyasi padişahına. Divane sen değil meğer bizmişiz. Bir çürük ipliğe hülya dizmişiz. Sade deli değil edepsizmişiz.